Sen adayı satın alabileceğini mi düşünüyorsun ya?
Aslında alıyorduk, değil mi Haziran? Başlamıştık. Sonra küçük bir ihanet olayı yaşadık, yarım kaldı. Birisi bize ihanet etti.
Lan bırak şimdi geçmişi. Ben seninle konuşuyorum.
Neyse ki kendi işimi kendim halledebiliyorum. Haziran gibi basit bir çalışana ihtiyacım kalmadı.
Lan bana bak, doğru konuş. Çek lan elini.
Çok duygusal davranıyorsunuz. Etrafınıza bir bakın, dünya değişiyor, dönüşüyor. Siz hala eski eski cümlelerle konuşuyorsunuz.
Siz bu kadar kötü biri olamazsınız. Yapmayın lütfen.
Haziran, sen gittikten sonra bizim oralarda bazı şeyler biraz değişti. Sadece küçük bir fabrikayı değil, koca bir adayı inşa etmek istiyoruz. Patronlarım da sağ olsun, beni iyi koruyorlar.
Sen istediğin kadar böyle önlem al. O pürüzler senin sonun olacak. Önce adayı geri alacağım senden, sonra fabrikayı. Duydun mu beni?